Yeni videoya hoş geldiniz çocuklar. Bu bölümde Dark Riddle'la yine baş başa kaldık. Her yere kar yağmış. Sanırım yılbaşı etkinliği.
Tamam tamam. İnandım tamam.
Burada hangi görevdeydik biz ya? Biz sanırım burada zihin okuyan bir cihazın bilmecesini çöz diyor. Arabanın altındaki gizli geçidi açmanın bir yolunu bul. Onları da bulduk. Ha evet arkadaşlar, biz şimdi burada gübreyi bulacaktık. Ha, gübreyi, evet gübreyi bulacaktık. Silahımız yok, elmamız yok. Dark Riddle gelirse kaçmaktan başka hiçbir çaremiz yok. Sadece kaçacağız arkadaşlar. Burayı açmak için. Aha, kartı almışız biz zaten.
Aman aman, nereye geldik bir anda?
Evet, kartı almıştık bir önceki bölümde. Aa, silah çok iyi. Ya bu evin içinden resmen beni örümcek dondurdu ya. Buz örümceği. Bir daha atabilir bana. Atmadan hemen. Atma bir daha. Sürekli donduruyor beni. Dark Riddle da geldi ya. Tamam. Tekrardan gideceğiz oraya. Hemen almam lazım o silahı. Evet, tekrardan gidiyoruz.
Şey mi dostum?
Seri seri koşuyoruz arkadaşlar. Burayı açmış mıydık? Açmıştık burasını. Mary orada bekliyor hala. Biz gübreyi tamamlayıp Mary'nin yanına gitmemiz lazım. Bakın arkadaşlar, beni buz örümceği oradan görüyor, hemen vuruyor. Açtık kapıyı. Hızlı bir şekilde şu olta lazım bize, oltayı. Oltayı almam lazım. Oltayı aldım. Bir de şuradan bir iki silah alsam çok iyi olacak. Beni vurma, vurma, dondurdu beni ya. Dondurunca hemen Dark Riddle geliyor. Hadi çözün çözün. Dark Riddle'a haber veriyor arkadaşlar bu hemen. Geliyor işte. Çıkamayacağız ki. Ne yapacağız bunun kafasına, ne atacağız? Yine vurulduk, yine vurulduk. Nelerimiz var? Evet, oltamız var. Ya elmamız varmış bizim ya. Elmayla ben vururum Dark Riddle'ı. Tamam. Ya polis. Polis seni vurunca şey geliyor muydu ya? Bak niye bakıyorsun oradan? Mary var orada. Elmayı ver bakayım. Elmayı alacağız, alacağız. <laughs> Elmayı almamız lazım. Bizim elmamız. Gel bakalım sen de. Polisi vurunca 5 saniye sersemledi. Şey vermiyor ya. Puan vermiyor. Başladı kovalamaya. Koş. Polis kovalıyor. Buradan geçmez herhalde o polis. Bu kutu nereden geldi benim elime ya bir anda? Dark Riddle de orada. Koş bakalım. Şimdi benim çatıya çıkmam lazım ama şuradaki silah da işime yarayabilir. Şunu atalım ya, bu benim artık işime yaramayacak. At şunu. Makas. Makas da işime yaramayacak ki benim. Makası da at.
Attık makası da. Benim işime bu silah yarayacak. Vurma ne olur vurma. Şunu aldım. Bunu aldım. Örümcek. Örümcek. <laughs> Olsun, iki tane mermimiz var. Koşa koşa geliyor Dark Riddle'da. Yine geldim. Bu sefer 75'i verdim arkadaşlar. Aa, vuracaktım ben seni ya. Tamam ya, tamam. Gidiyorum, dur. Zıpla. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Silahı aldık. Ateş etme bana. Geliyor arkamdan, vuracağım onu ya. <laughs> Bir tane mermim kaldı yalnız. Arkadaşlar şimdi benim çatıya kadar çıkmam lazım. Açıl. Açıl açıl açıl. Açıl açıl açıl. Elmayla vururuz ya. Elmayı alalım şuradan. Koş. Koş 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 koş. Çatı neredeydi? Koş koş. Tamam. Burada ne var? Aa, şu mermiler işimize yarar. Geliyor. Vallahi billahi geliyor. Çatıya çıkmam lazım. Geliyor mu arkamdan mı geliyor ya bu benim? Ya şş. Ya. Niye vuramıyorum? Of, yakalandık ya. Yeniden doğacağız. Arkadaşlar çatıda bacanın içinden mıknatıs almamız gerekiyor.
Tamam. İnandım tamam.
Evet, ön kapıyı açmıştık zaten. Nelerimiz var? Elmamız var. Elmamızla bari şey. Dark Riddle. Çatıya başka nereden çıkabiliriz ki? Mecbur oradan çıkacağız. Oy! Ne oldu? Bir şey yapmıyor bana. Tamam, sen orada kal. Ben içeri bir gireyim. Koşuyoruz. İnşallah arkamdan gelmez hemen bu. Hemen gelme yani. Biraz oyalan oralarda.
Ya benim de işime şu yarayacak biliyor musunuz mu? Hop şunu aldık. Bu ne? Bunu boş ver. Aa dışarı çıkmış Dark Riddle. Arkadaşlar polis de var. Aa o da benim evime gidiyor sanki. O hemen orada oyalanırken. Hop. Şuradan çatıya. Hop. Çatı. Saldık arkadaşlar aşağı. Hop mıknatıs geldi. Evet çok iyi. Şimdi gübreyi alacağız. Gübreyi almak için nereye gidecektik? Zihin okuyan bu değil. Tamam buradan atlıyoruz. Aa gübre neredeydi? Evet burada. Hayır! Noel ağacının üstüne atladık arkadaşlar. Buradan çantamızda mı? Mıknatıs nerede? Şunu şuraya koy. Mıknatısı al. Çabuk ol. Hop. Mıknatısı almamız lazım elimize. Mıknatısı aldık. Elimizde mi? Elimizde. Şimdi arkadaşlar buradan mıknatıs kullanmam lazım. Çok iyi. Aldık gübreyi. Peter'e götüreceğiz gübreyi arkadaşlar, Peter'e. Mary burada bekliyor musun bizi? Tamam. Tamam hemen geliyorum ben. Bekle beni orada. Bekle beni orada. Bekle beni orada. Peter neredesin? Emily. Emily var burada. Peter, Peter, Peter. Gübreyi aldık Peter. Peter'e hemen gübreyi verelim. Bu görevi tamamlayalım. Peter al. Şehirlerde eteklerindeki çiftçilere ne olduğunu kontrol et diyor. Çiftçilere ne olduğunu kontrol edeceğiz de onu şimdi boş ver. Biz gidelim bir Mary'yi bir Mary'yi orada çok beklettik gübre görevini yaparken. Mary'nin yanına gitmem lazım hemen. Mary, Mary, Mary ben geldim Mary, Mary, Mary. Mary şekerini kurmuşsun, kaldırmışsın arabayı da. Buraya girdim mi? Girdik buraya. Ne var burası? Burası bilgisayarınızı açmanız gerekiyor diyor. Bilgisayarınızı açmanız gerekiyor. Bilgisayar nerede? Ha bilgisayar burada. Evet. Bastık bilgisayara. Basıyorum. Açtık mı bilgisayarı? Açabildim mi acaba? Bilgisayarı açmam gerekiyor. Arkadaşlar burası Dark Riddle'ın gizli garajının altında gizli yerdeyiz. Görevde ne yazıyor? Zihin okuyan bir cihazı bilmecelerini çözün diyor. Zihin okuyan cihazın bilmeceleri. Ha buradan açılıyormuş. Tap tap tap. Bas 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 bas. Ben kazandım. Evet açıldı sanırım bilgisayar. Arkadaşlar bilgisayar açıldı. Bilgisayarı hacklememiz lazım. Mary'nin şekeri mi lazım bize? Ne yapacağız acaba? Bastım. Eyvah. Arkadaşlar.
Şu virüsleri vurmamız gerekiyor. Hop. Burada virüsler var. Onu da vurdum. Çok iyi. Onu da vurdum. Virüsler çoğalmaya başladı. Bilgisayar böyle hackleniyor herhalde. Neyse. Bir tane daha var. Bunların bana ulaşmaması gerekiyor. Vurdum, onu da vurdum. 16 tane, 10. Az kaldı. 5 tane daha vurursam bilgisayara eklemiş olacağız. Şu ne ki? Son bir tane. Ah be. Arkadaşlar bir daha deneyeceğim bilgisayara eklemeyi. Süre bitmeden 38 saniye içinde 15 tane, 16 tane vurmam gerekiyor. Çok hızlı olmam lazım. 16 taneyi. Neredesiniz? Neredesiniz? Virüsler. Virüsler. Hayır. 18 saniye kaldı. 18. 12. Hadi. Bizim kaç tane kaldı? Son bir tane daha, 10 saniye. Başardık. Bilgisayara ekledik arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Bir şeyler olacak galiba. Oo, elektrik geliyor şu anda bilgisayardan. Beyin okuma cihazı. Listede herkes var. Mahalledeki herkes listede. Herkesi takip ediyor. Bom bom pow. Eyvah. Araba kapandı. Girdiğimiz yer kapandı arkadaşlar. Buradan nasıl çıkacağız şimdi? Buradan odadan çıkmanın bir yolunu bul diyor. Şimdi arkadaşlar biz buradan çıkmanın bir yolunu bulacağız. Burada bir şeyler var. Şunları bir atalım. At. Burada gizli bir geçit var arkadaşlar. Dark Riddle burayı kutularla saklamış. Buradan çıkacağız mecbur. Başka bir şey var mı odada? Silah falan, işimize yarayacak bir şeyler bir şeyler. Yok burada hiçbir şey. Bakıyoruz. Evet, buradan çıkacağız arkadaşlar. Hop. Oo! Nasıl bir geçit? Tünelden geçtik. Buradan da geçeceğiz galiba ama ters akıntı var. Buraya giremiyorum. Bunu kapatayım. Yine düzelmedi. Bunu da kapatalım. Oo, çok hızlı, çok hızlı. Çocuklar çok hızlı gidiyor. Buradan nasıl çıkacağız? Buradan nasıl çıkacağız? Buradan nasıl çıkacağız? Arkadaşlar burada bir şey eksik. Bunun karşısına bir tane ördek daha koymamız lazım. Bunu alalım. Sanırım burası bir şifre. Buraya koydum. Evet, kapı açıldı arkadaşlar. Mahallemize çıktık. Yeah! Evet arkadaşlar, buradan çıkmayı başardık.
Ne oluyor? Hii, Mary'yi yakalamış. Şekerini de almış. Arkadaşlar Mary'yi kurtarmamız lazım. Mary'yi yakalamış. Evinde gizli bir yer var. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Mary'yi nasıl kurtaracağımızı biliyorsanız yorumlara yazın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Başka bölümlerde görüşmek üzere.